Hey sen. Hocam ben ara tatilde çok güzel çalışabilirdim ama camışlar gibi yatmayı seçtim. Amaçsızca, umarsızca, hunharca dinlendim, teknolojiyle vakit geçirdim diyenlerden biriysen bu video senin için. Çayını kahveni al. Çünkü ben aldım. Sana bugün anlatacaklarım var. Her şey için geç mi? Başarabilir misin? Bu saatten sonra toparlanır mı? Videonun içerisinde cevapları güzel güzel verdim. O halde video
Başlıyor, başlıyor.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Videoyu 1.25 almanıza gerek yok. Çünkü Türkiye'nin hıp hızlı mevzuya giren kanalındasınız ve boş yapmayacağız. Bugün ara tatilde eksiklerinizi nasıl kapatırsınız? Hala çalışamayan arkadaşlar neler yapar onları konuşacağız. Çayınızı kahvenizi almanız benim için önemli. Niye kapıyı çaldınız, içeriye girdiniz? Hocam gelebilir miyim? Size bir şey konuşmam lazım. Tabii oğlum, gel kızım. Çayı kahveyi de iç de birlikte bir sohbet edelim modunu yaratmak istiyorum. Böyle bir ambiyans, böyle bir hava. O yüzden videoya hıp hızlı baba başlıyoruz. Evet sevgili gençler, ekranda da görmüş olduğunuz üzere şöyle bazı adımlarda sizlere neler yapabilirsiniz bunların hepsini anlatacağım ve bu videonun bu slaytı son bulduğu anda da sizler kafanızdaki birçok soru işaretini gidermiş olacaksınız. Öncelikle sizlerden ricam kulak kabartın, iyi bir şekilde dinleyin. Her noktasını, virgülünü zihninize hıfzedecek şekilde. Ne demek? Yani kazıyacak şekilde, onları ezberleyecek şekilde mevzuya hakim olmalısınız. Benim bu veya buna benzer videolarımı düzenli olarak takip eden arkadaşlar LGS'deki amacım nedir, ne istiyorum, neyi nasıl arzu ediyorum, bunların hepsini tek tek elde etmiş olacaklar. Çayınızı kahvenizi alın gelin dememin sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Yani bu iş birazcık sohbet gibi gidiyor olsun. Anlattıklarımın içerisinde kendinizi bulabiliyor olun. Özellikle buna sabredebiliyor olun. Çünkü sabredenler bu işte ipi göğüsleyecek olanlar. Evet sevgili gençler, isterseniz vakit kaybetmeden hızlıca başlamış olalım. Ara tatil istediğim gibi geçmedi, ne yapmalıyım? Sevgili arkadaşlar, ara tatil istediğiniz gibi geçmiş olmayabilir. Bu normal, insani bir durum. İnsanların bazı zamanlarda bazı duyguları tetiklenebilir ve biz bu konuda onları kontrol edemeyebiliriz. Öncelikle bunun insani olduğunu bilelim. Ancak burada karar vermemiz gereken bir şey var. Onu bir sonraki adımda şöyle güzel bir şekilde ele alacağız. Öncelikle kim olduğunuzu, hayatta ne olduğunuzu, amacınızın ne olduğunu, LGS diye bir sınav olup olmadığını. Evet bakın bunu gerçekten hocam yani ne alaka yani LGS diye bir sınav tabii ki var, yani ona hazırlanıyoruz derken bile birçok arkadaşın LGS'ye hayatında sadece yalandan bir sınav olarak baktığını farkındayım. Hiç kusura bakmayın. Yapamayacak olanlara siz yapamayacaksınız diyeceğim. Yapabilecek olanlara gerçekten yapıyorsunuz diyeceğim. Mücadele etmesi gerekenlere, bırakmaması gerekenlere de bırakmamaları gerektiğini devamlı olarak hatırlatacağım. Ama benden böyle yalandan pollyanna cümleleri duymayacaksınız. Önce bu konuda bir anlaşmış olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle karar vermeniz gereken bir şey var abi. Bu hep yaptığın bir şey mi? Yani ara tatilde dilediğin gibi bu işi göğüsleyemedin, gerçekleştiremedin. Yoksa genel olarak böyle misin? Yani birisi sana bir şey der, der ki hafta sonu seninle şöyle şöyle bir etkinlik yapalım mı kanka der.
Sen de tamam dersin. Hafta sonu gelir ve o etkinliğe katılmamak için elinden geleni yaparsın. Ya da sana birisi bir ödev verir, onu son saniye yarım yamalak yapıp mı gönderirsin? Bak tam bile yapmadın. Son saniye yaptın, onu da yarım yamalak yaptın. Ya da sana bir görev verildiğinde bu bir sorumluluğunsa o sorumluluğu vakti içerisinde artık her neyse piyanoya gidiyorsundur, basket oynuyorsundur, işte kendi kendine antrenman yapman gerekiyordur, dille ilgili egzersizler yapman gerekiyordur, neyse artık. Bunları verdiklerinde genelde aksatan tarafta mısın? Yani bir şeyler sürekli engel mi oluyor? Yoksa gerçekten bu tatilde ya harbiden engel olamadığın şeyler mi gerçekleşti? Öncelikle bunun kararını tam olarak vermemiz lazım. Çünkü bir sonraki maddemiz aslına bakarsanız bunun detaylarıyla alakalı bizlere çok güzel şeyler söyleyecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer düzenli olarak yapmaman gerekenleri yapan biriysen, yani ara tatilde sana güzel bir program verdiler, tamam mı? Hocam benim programım yoktu. Oğlum kanalda ben vermedim mi size? Tamam mı? Verdim. Binlerce kişi izledi. Onların çıktılarını aldı. Güzelce masalarına astılar ve programlarını güzel bir şekilde uyguladılar. Şimdi sen bunu yapanlardansın ya da yapıp vazgeçenlerdensin ya da hiç yapmayanlardansın ya da hocam gerçekten öyle bir şey mi vardı ben daha sizi yeni keşfettim diyenlerdensin. Şimdi hiç endişe etme. Herkes için bir şeyler söyleyeceğim için kendinle ilgili mutlaka bir çıkarımda bulunacaksın. Eğer karakter olarak şu anda ele almamız gereken şey şu. Düzenli olarak sana birileri bir şeyler yap diyor ve sen de onları düzenli olarak yapmamak için kendinden kaynaklanan veya kaynaklanmayan sebeplerden hareketle bir şeyleri yerine getiremeyebiliyorsun. Şimdi bu kişiysen sana söyleyeceğim bazı şeyler var. Eğer LGS'ye hazırlanmak zorunda olmadığını bilmen gereken bir dönemdeysen ki sürekli bahaneler uyduruyorsan, ki sürekli bir şeyler yolunda gitmiyorsa, ki gerçekten değişeceğine dilinle bak, gönlüne değil, dilinle karar vermişsen, hocam ben LGS diye bir sınava hazırlanıyorum, bu sınavı başaracağım. Hadi lan oradan, günde 50 tane soru çözmüyorsun, LGS'yi başaracakmışsın. Ve gerçekçi olmakta fayda var. Bu kafayla gidersen LGS'de başarılı falan olamazsın. Hocam ben işte daha fazlasını çözemiyorum, öyle olmuyor böyle olmuyor. Oğlum ara tatilde tüm gününün boş olduğu şekilde organize ettiğimiz günler vardı. Onda bile günde 30-40 soru çözmediysen, bazen hiç kalem kağıda elin gitmediyse bu saatten sonra da kazanmaman için elinden geleni yapmışsın demektir. Hocam niye böyle konuş? Oğlum sen yapmamışsın zaten. Ben sana yapmadığını söylüyorum. Ekstra bir şey söylemiyorum ki. Şimdi hangi arkadaşlarınızın, yani aranızdan bazıları bu işi pozitife de çevirebilecek. Şimdi onları konuşacağız. Bunların hangileri daha iyi yapabilir? Ama dediğim gibi yani şu kısımdaki önce söyleyeceklerimizi bir bitirmemiz lazım. Bilmek lazım arkadaşlar. Herkes LGS'ye hazırlanmak zorunda değil. Bu sınav kazanılmadığı zaman hayatlarınız mahvolmuyor. Bir şekilde liseye geçiyorsunuz, sonrasında hala en iyi üniversiteleri kazanma şansınız var. Dolayısıyla hiç LGS'ye hazırlanasınız yoksa bu videonun devamını bile izlemenize gerek yok. Çat diye yukarıdan kapatın videoyu. Ondan sonra bakın dalganıza, süreç devam etsin. Gidin ailenizle de gerekirse bu durumu konuşun. Çünkü bu sınav çok yorulmadan kazanabileceğiniz bir sınav. O yüzden hocam niye öyle diyorsunuz? Hocam işte insanlar var çok zor. Oğlum tamam bak. Okey. Dirsek çürüterek de kazanabilirsin ama herkes Şu ara tatilde günde 3 saatini 4 saatini adam gibi verip hadi maksimum 5 diyelim, tamam mı? Zaten okula gitmiyorsun. Sabah kalktın 9'da masa başına oturdun, öğlen 1'de bitirdin. Öğlen 1'den sonra zaten istediğini yapabiliyorsun ki. Yani zaten sen tatilde 1'e kadar uyumadın mı abi? Ben sana diyorum ki 9'da kalk, 1'e kadar ders çalış, sonra yine istediğini yap. Yani sen tatilde yine istediğini yaparak bu sınavı devam ettirebilirdin. Bu yüzden ben şunu söyleyebilirim. Abi bu sınav gerçekten düzenli çalışarak, aslına bakarsanız yani sadece yeterince çalışarak, çok çalışarak değil, kazanabileceğiniz bir sınav. Ama siz bunu zaten yapmadınız. Özellikle böyle bir arkadaşsanız bu sınavı kazanmamak için hamleleri fazlasıyla yaptıysanız bence bu saatten sonra da bazı arkadaşların zorlamasına gerek yok. Çünkü bu arkadaşların 2 ay sonra sömestrde hocam ben bu sınavı istediğim gibi galiba kazanamayacağım. Çünkü bu ara tatilde de istediğimi yapamadım. Sonra Nisan ara tatili gelecek. Hocam şimdiden sonra başlasam kazanabilir miyim? Gerçekten istediğim gibi olmadı diyecekler. Eğer önümüzdeki zaman dilimlerinde de böyle diyeceğini düşünen arkadaşlar varsa aranızda bu arkadaşlar da şimdiden bence yarışa veda etmeliler abi. Yani bu boşuna boş konuşmaya gerek yok. Ya oturacaksın, çalışacaksın, ağlamayacaksın abi. Ya da bakacaksın dalgana. Şimdi özellikle biraz önce söylediklerim sizde iki duyguyu ortaya çıkarmış olması lazım. Bunlardan bir tanesi rahatlama. O harbiden lan bu hoca harbiden doğru söylüyor. Yani benim çalışmama gerek yok ki. Ben en iyisi bakayım dalgama, yeteneklerime odaklanayım. LGS benim için önemli değil diyenler. Ki onların ne yapmaları gerektiğini az önce söyledim. İki, bunu duyduğuna üzülenler, hüzünlenenler. Şimdi bu iki arkadaşları ele aldık ve bu iki arkadaşların arasından bir tanesine aslında güzel bir şey söylememiz lazım. Tabii ki o hüzünlenenlere. Sevgili arkadaşlar bakın hala şansınız var. Kasım'dayız. Arkadaşlarınız yol kat etti. Siz oldukça geridesiniz ama hala şansınız var. Siz onlara şu anda arkadan bakıyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Adamlar yukarıda koşuyorlar. Hem de bak beraberler yani. Finişi beraber geçecekler. Bunların hepsi derece öğrencisi. Hepsi fen lisesini kazanacak öğrencilerden. Dolayısıyla bizim bu arkadaşların arasına katılabilmemiz için onlar kadar koşmaya ihtiyacımız var. Onlar kadar koşarsak yetişir miyiz? Yetişemeyiz abi. Nasıl yetişeceğiz? Çünkü adamlar zaten koşuyor. Demek ki bizim tempomuzu arttırarak koşmaya ihtiyacımız var. İşte bu noktada kendinde güç bulabiliyorsan o zaman doğru yoldasın demektir. Ve ben videonun geri kalanında bu noktada sana elimden geleni söyleyeceğim. Bu açıklarını nasıl kapatırsın? Bu videoda ve gelecek videolarda bunu net bir şekilde fısıldayacağım. Arkadaşlarından daha fazla koştuğun müddetçe aradaki farkı kapatırsın. Onlara arkadan değil, böyle yanına, sağına, soluna baktığın zaman artık o arkadaşlarının yanında olduğunu görürsün ki bunu yapmaya ihtiyacım var. Peki onlar hep aynı hızda mı koşacaklar? Hayır, tabii ki onların da iyi hissetmediği, üzüldüğü, arkadaşlarıyla aralarının iyi olmadığı, aileleriyle problemler yaşadığı vesaire bir sürü problemleri olabilir. Yani herkes bu yarışın sonuna kadar müthiş hızla gitmiyor. Herkesin düşüşleri çıkışları olacak. Dolayısıyla bunları bilerek performansınızı da artırarak bu saatten sonra bu işin şakaya mahal vermediğini düşünerek hareket edeceksiniz. Peki bunu nasıl yapacağız?
Ben sizin yerinizde olsam önümüzde güzel bir zaman dilimi var abi sömestre kadar. Sömestr ortalama 1,5-2 aylık bir süreç önümüzde. Bu sürece kadar kendinize bir challenge yapmalısınız. Bu challenge'da rakibiniz sizsiniz abi. Daha önce yaptıklarınızı düşünün ve bundan sonra yapacaklarınızı düşünün. Daha önce yaptığınız şey 2 birimse bundan sonra yapacaklarınız şeyin 10 birim olmasına da gerek yok. Temponuzu yavaş yavaş arttırın. 2 birimse 4 birim hareket edin. 5 birim hareket edin. Ona bir anda çıkarmayın. Ama kendinize bir söz verin ve bu söz noktasında yapacaklarınızı ara tatile kadar eksiksiz bir şekilde yapmaya çalışın. Bu netlerinizin olağanüstü artmasını sağlayacak. Dediğim gibi maksimum şeyler yapmaya çalışmayın. Yani ben ara tatilden, yani bugünden önce ortalama 20-30 soru çözüyorum. Bu saatten sonra 200 soru çözeceğim gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Önce yavaş yavaş 2 katına çıkarın. Sonra 2,5 katına çıkarın. Sonra 3 katına çıkarın. Yavaş yavaş gidin ve yavaş yavaş bu işi yaptıktan sonra sıkılmadan da işe kanalize olduğunuzu göreceksiniz. Bu da bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi. Arkadaşlar bu sınav rakiplerinin yapmadığını yaparak kazanılabilecek bir sınav. Bu yüzden rakiplerinizin daha çok ne yaptığıyla ilgilenmeyin. Onların neler yapmadığına bakın. Onunla ilgilenin. Mesela birçok rakibiniz sabah artık okula gitmeden evvel uyanıp test çözmüyor. Hazır arayı fazla açmışsanız, sabah erken kalkmayı alışkanlık haline getirirseniz, sabah yapacağınız bir saatlik çalışmanın öğleden sonra akşam üzeri eve geldikten sonra yapacağınız çalışmaya oranla 3-4 kat daha etkili olduğunu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, diğer yandan sizlere tavsiyem video serilerini olabildiğince takip etmeniz. Hocam matematiği yapamıyorum, nasıl olacak? Hocam dikkat dağınıklığım var, öyle oldu böyle oldu. Hocam 370 yaptım, 450 yapabilir miyim? Oğlum ben senin bütün ihtiyaçlarını zaten biliyorum. Bu ihtiyaçlarının hepsine de gerek canlı yayınlarda gerek video serilerinin içerisinde zaten bu soruların yanıtları var. Acık kıçını kaldır, videoları detaylıca izle. 10 tane, 15 tane, 20 tane videomu düzenli dikkatli bir şekilde incelediğin, izlediğin zaman zaten bu soruların yanıtlarını da doğal olarak alacaksın. Öyle armut piş ağzıma düş yok. O yüzden bu kanalda özellikle beleşçilere de yer yok abi. Beni sinirlendirmeyin. Adam geliyor videoları izlemeden hocam benim sorum şu. Oğlum videonun içinde anlatmışım lan onu. Yani sen zaten bu kadar üşengeçsen bu saatten sonra da bu işi yapamayacağınla alakalı güçlü sinyaller veriyorsun. O yüzden emek vermeye ihtiyacım var abi. Sen emek verecek misin, vermeyecek misin? Biz bununla ilgileniyoruz. Bu yüzden emek vermek demek ne demek? Önce git onu araştır. Bunu ben de anlatmayacağım sana. Git onu araştır. Sonra bu sınava nasıl emek verilir bunu öğren. Ben öğrencilerimde bunu yapıyorum. Bizim 4 adım koçluğumuz var. Bu koçluk grubunda birbirinden güzel öğrencilerimiz var. Pazar akşamları toplantılar yapıyoruz. Onlara çalışma programı veriyoruz seviyelerine özel. Adamlara adam gibi söylüyorum. Bunu yaparsanız böyle olur. Bunu yapmazsanız böyle olur. Yapmayan arkadaşlar da aramızda yok. Gönderiyoruz. Keşke imkanım olsa da aranızdan bu işte gerçekten emek vermeden armut pişsin ağzıma düşsün ben hiç uğraşmayayım diyen arkadaşları da kanaldan uzaklaştırabilme şansım olsa. Abi bu çocukluğun lüzumu yok. 8. sınıfa geldiniz artık büyüdünüz. Bu yüzden bu işin ciddi olduğunu artık bizim bilmemiz lazım.
Bu yüzden video serilerimi düzenli olarak takip eden arkadaşlara birkaç kitap okumuş kadar bir ne yüklenecek? Bakış açısı yüklenecek. Bu paradigmaya sahip olduğunuz zaman bir şeyleri yönetebiliyor olacaksınız. Bu özgüven kazandıracak. Yapabildiğinizi göreceksiniz. Netleriniz siz aslında ekstra bir şey yapmadan artmış olmaya başlayacak. Bunu önemsiyorum. Bazı alışkanlıklarınızdan da hemen vazgeçin. Hocam pazartesi günü telefonumu bıraksam, ara tatilde telefonumla birazcık oynamıştım. Bilgisayarımı kaldırmasam da dursa da günde bir saat. Ya baba boş ver be. Yani o seni yavaşlatıyorsa uzak abi bırak at gitsin. Ya hala bunları konuşmaya ihtiyacımız yok yani. Niye bunu konuşalım ki şimdi mesela? Bilgisayar kalsın ben günde bir saat. Ya canın sıkılır o gün 3 saat oynamak istersin. Lan dersin pişman da olmadım ne güzel 3 saat oynadım falan. Ya baba seni oradan kurt diye vazgeçirdi işte bu yani. Belki o an yapacağın çalışmalar ertesi günü besleyecek, ertesi gününü besleyecek, ertesi gününü besleyecek. Denemede belki çok daha iyi olabileceğin bir yere sadece orada vakit geçirdiğinden dolayı çok daha düşük sonuçlar elde ediyorsun. Bu da sana yapamayacağın hissiyatını uyandırıyor. Bu da maalesef iyi sonuçlar almamanı sağlıyor. Ne gerek var bunu yaşamaya? Ya video abi durdur gerekirse bu videoyu bile bitirme ya. De ki abi bak ben telefonumu istemiyorum al. Ben bilgisayarımı kapatıyorum alın bunu götürün. Eğer seni engelleyen şeyler buysa. Örnek veriyorum birinin arkadaş ortamıdır. Konuşmayın abi bu arkadaşlarınızla. Ortaokul arkadaşlarınızın %80'iyle görüşmeyeceksiniz lisede. Yetişkin olduğunuzda da neredeyse hiçbiriyle görüşmeyeceksiniz. Bir iki tane olacak. Geri kalanı olmayacak bile hayatınızda. O yüzden bu çağları gerçek zannetmeyin yani. Sizi sınav yolunda engelleyen her ne varsa vazgeçin. Hem de hemen. Evet sevgili arkadaşlar çok fazla değil. Haziran 15'te sınav olacağını düşünürsek ortalama 7 aylık bir süreç var. 7 ay çalışırsan gelecek olan 70 yılını kurtarırsın. Alın size motivation. Gördüğünüz gibi sağda benim askerlerim var. LÖH timi. Kimdir onlar? LGS Özel Harekat Timi diyoruz. Liseye geçenlerde Lise Özel Harekat Timi olarak yolculuğa devam ediyorlar. Birlikte eğlendiğimiz bir grup. Bu arkadaşların ortak özellikleri. Videoyu düzenli olarak takip edenler zaten LÖH timindeler. Bu arkadaşlar bildirimleri açarlar. Ne zaman olacağını belli olmayan canlı yayınlarımıza katılırlar bu sayede. Ben canım sıkılır abi açarım buradan canlı yayını. Sohbet yaparız, soru cevap yaparız, operasyon yaparız. Biraz sonra onda ne olduğunu söyleyeceğim. Bildirimleri açtığın zaman çat bildirim gelmiş. Aha Osman Hoca ben gideyim de bu adamın bir yayını izleyeyim. Nasılsa bak burada geçirdiğiniz vakitler de oyun oynama gibi sayılmaz ha. Dersle ilgili bir şeyler dinliyorsunuz. Annenize babanıza söylersiniz. Bak ben ne yapıyorum gördün mü? Dersle ilgili dinliyorum beni rahat bırakın ya dersiniz. Dolayısıyla bildirimleri açarsınız. Canlı yayınları kaçırmazsanız, operasyonlara katılırsanız. Önemli olan bu geçtiğimiz canlı yayında en son canlı yayını gidin izleyin abi kanaldan. Operasyon yaptık arkadaşlar. Birinin kanalına gidip chatine ne yaptık? Sürekli yorumlar attık. Böyle eğlenceli oluyor. Açıyoruz müziğimizi baba. İşte geliyor özel harekat parçası eşliğinde. Operasyonlara katılıp böyle tatlı anılar biriktiriyoruz. Birlikte insanlara salça oluyoruz LÖH timi olarak. Ve LÖH timinin bazı kuralları var. Canlı yayınlarda onları söylüyoruz. Bunlar Löhçenin iki kelimesini unutmazlar. Neydi onlar? Bilenler yorumlara yazsınlar. Ve bu arkadaşlarımız aynı zamanda saygılıdırlar, birbirlerine destek olurlar, güzelce vakit geçirirler, elinden geldiğince yayınlara katılırlar, benden taktikleri alır, bu taktikleri uygularlar ve sonunda da derece yaparlar. LGS Özel Harekat Timinin en önemli özelliklerinden biri bu. Bu adamlar derece yapıyor baba. Bu adamlar nerede olursa olsun videoların altına löh yazarlar. Farklı hocalarımızın ya da farklı kanalların videolarının altında bile iki löh bir araya gelir ve LGS Özel Harekat Timinden olduğunu kendilerine, çevrelerine belli ederler. Akıllı olun. Siz löhsünüz. Löhler çılgınca şeyler yaparlar ve o çılgınca şeyler yapmak için elinizden geleni yapın. Bu kanalı siz organize edebiliyorsunuz gençler. Özellikle bu kanalın senin olduğunu bilmeni istiyorum. Görmek istediklerini etraflıca belirt. Hocam bu kanalda şu da olsa güzel olur. Hocam bir sonraki videonun konusu şu olsa bu olur bak. Hocam ben matematikten iyi yapmıyorum. Matematikle ilgili bir içerik. Ya bu değil baba. Gör, bak, analiz et. Gerçekten gerekirse bir video serisi hazırlayalım. Bunun için sana vakit ayırayım. Bak bu videoyu Instagram'a yüklemekle bu videoyu YouTube'a yüklemenin arasında benim için dağlar kadar fark var. 3 saat vaktimi alıyor YouTube, 45 dakikamı alıyor Instagram. Yani Instagram'a 45 dakika vakit ayırıp bir video hazırlayabiliyorum. YouTube'a bu 3-4 katı kadar sürüyor. Buna rağmen buraya video atıyorsam yapmanızı istediğim bazı şeyler var. Kazanmanızı istediğim bazı farkındalıklar var. Buna da sen şekil verebilirsin. Fikirlerinize güvenmek istiyorum. Bu yüzden güzel, etraflıca fikirleriniz varsa bunları detaylarıyla belirtirseniz hayata geçirmek için elimden geleni yaparım. Sürprizlere hazır olun. Önümüzdeki zamanlarda ciddi anlamda şaşıracağınız şeyler yapacağım. Kafamda müthiş şeyler var. Ben sizin yerinizde olsam şu an heyecanlanırdım yani. Ve bunu yaparsanız her şekilde kazanan siz olacaksınız. Niye? Oğlum daha önce yaptık. Bu sene de yapacağız. Neden olmasın? Evet sevgili kankiler, müthiş bir videoyu geride bıraktığımızı düşünüyorum. Şimdi bu video ile alakalı aralarda sorduğum soruların yanıtları olsun. Gerek hissiyatlarınız olsun. Canınız ne istiyorsa aşağıya yazabilirsiniz. Annenize, babanıza, teyzenize, dayınıza, halanıza, bütün tanıdıklarınıza, bütün gördüklerinize selamlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Bye.